Günüyle ilgili. Atatürk'ün 82. ölüm yıl dönümünde onu anmaktan çok anlayarak yaşatmaya hepimizin ihtiyacı var diye düşünüyorum toplum olarak. Ve ben Atatürk'ü ne zaman tanıdım? Şöyle dönüp bir düşündüğümde sanıyorum 4-5 yaşlarındaydım. Şehrin meydanında büyük bir Atatürk heykeli vardı. Babama bu kim diye sorduğumda bana Atatürk dedi. Babamdan bile büyüktü. O zaman anladım ki Atatürk önemli birisiydi. İlkokula başladığımda kitaplarımın ilk sayfalarında sınıfımızda asılıydı. Sonra öğretmenimiz anlattı bana Atatürk'ün kim olduğunu. Atatürk'lü şiirler okudum, kitaplar okudum. Atatürk benim için, ben büyüdükçe büyüdü büyüdü. Ama Atatürk benim için asıl ben öğretmen olduğumda ete kemiğe büründü. Ben önce kadın olarak onu çok iyi anladım. Üniversite okuyup meslek sahibi olduğumda genç bir öğretmen olarak kız çocuklarının okumasının ve meslek sahibi olmasının altın değerinde olduğunu anladım. Çalışma hayatıma katılıp ekonomik özgürlüğümü elime alırken, sosyal güvencemi elde ettiğimde, kendimle ilgili konularda özgürce verdiğim her kararda, hukukun üstünlüğüne her ihtiyaç duyduğumda, seçme ve seçilme hakkımı kullandığımda, meclis üyesi olduğumda, emeğimin olduğu her yerde söyleyecek sözümün de olduğunu, bana sağladıklarının değerini daha iyi anladım. Aile kurarken Medeni Kanun'un önemini, bana sağladığı hakları daha iyi anladım. Resmi nikah ve tek kadınla evlilik gibi haklarım olduğunu, özellikle kadınların kanunla korunduğunu anladım. Anladım anlamasına da anlamayan kadınları da ben anlamadım. Son yıllarda kaybettiğimiz her hakta, hukukta, öldürülen her kadında, etnik köken üzerinden yapılan her ayrımcılıkta, sırf bu yüzden öldürülen her vatandaşta onun milliyetçilik ve halkçılık ilkelerinin değerini daha iyi anladım. Eğitimde, ekonomide, sağlıkta, hatta kaybettiğimiz ağaçlarda onu çok daha iyi anladım. Bir ağacı kestirmemek için Yalova'daki köşkünü taşıttığını dinleyince canlılara verdiği değerin ne kadar büyük olduğunu çok daha iyi anladım. Ne kadar büyük, ne kadar akıllı, ne kadar ileriyi gören biri olduğunu bugün çok daha iyi anlıyorum. Her geçen yıl saygım, sevgim artarak çoğalıyor. Bizlere açtığı yolda gösterdiği hedefe hiç durmadan yürürsem çağdaş medeniyet seviyesine ulaşacağımı biliyorum.
Bir Türk kadını olarak bana verdiği haklar için Atatürk'e minnettarım. Minnettarlığım ben yaşadıkça da devam edecek. Minnettarlıkla kalmayıp tıpkı benim öğrendiğim gibi ben de Atatürk'ü çocuklara, gençlere öğreteceğim. Bu meşale elden ele devredilerek devam edecek sonsuza dek.